Dışarı çıkamıyor abi. Tipi adamı götürüyor. Acımızdan öldük. Sabah kahvaltısı yapmadık. Geldin bizi buralarda rehin bıraktın. Açlıktan şu düştüğüm hale bak. Çakmağına sucuk pişir ye.
Abi bir iki porsiyon da bana yap ya.
Allah Allah. Sucuğu da böyle kıdım kıdım yiyor ki ne olur ne olmaz yesin diye. En azından ben senin gibi çiğ yemiyorum. Pişiriyorum. Demiş lan usta şuna bak.
<laughs> Vallahi usta güzel de koktu yani.
Nasıl mı diyor?
Vallahi çok koktu.
Usta yalnız bunu yağları damlıyor biliyor musun?
<laughs> Aman. Abi sen onu bana ver de. İkinci parti sana olsun.
Al al.
Ver abi. Ellerine sağlık.
Çakmak biraz soğusun.